Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Muğla Bodrum Konacık'tan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Telcom Bilişim'den seslenmekteyiz. Yanımızda muhasebe sorumlumuz Sayın Gülderen Bora hanımefendi bulunmakta. Bakalım 96 yılından beri verilen hizmetleriyle şu an sektöre yön veren bir işletmecilik yapılmakta. Burada verilen hizmetler, sektöre olan katkıları, tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Gülderen Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun temponun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Gülderen Hanım, Telcom Bilişim, verilen hizmetleri, sektör olan katkıları, tercih edilme sebebi ve ürün yelpazesi ile ilgili bütün değerli bilgilerinizi alacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben sizleri biraz daha yakından tanıtabilmek adına soruyorum. Gülderen Bora kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Adana doğumluyum. Niğde Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. 2003 yılından beri finans ve muhasebe sektöründe hizmet vermekteyim. 2016'dan beri de Telcom Bilişim AŞ ile yine finans ve muhasebe üzerine
2004 yılı özellikle sektöre başladığınız yıl 2003-2004 yıllarından günümüze, yani 13-14 yıldır başarılı hizmetlerinizle sektörde iyilerden birisiniz ve son bir yıla da baktığımızda Telcom Bilişim'de aynı görevi yürütmektesiniz. Telcom Bilişim'in muhasebe bölümüne bakmaktasınız. Ben burada verilen hizmetlere biraz değinmeden önce konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Telcom Bilişim'in bulunduğu yer, alan, metrekaresi nedir efendim?
250 metrekare kapalı alanda hizmet vermekteyiz.
Hizmet vermektesiniz. Ve bölge olarak baktığımızda Konacık'tayız.
Konacık merkezdeyiz, evet.
Konacık merkezdeyiz. 250 metrekarelik bir alan ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
17 kişi çalışıyoruz.
17 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro ile çalışmaktasınız ki bunların içerisinde uzman kadromuz, mühendislerimiz, teknikerlerimiz bulunmakta.
Teknikerler, mühendisler ve yazılım mühendisleri.
Şimdi Gülderen Hanım, özellikle size gelen talepler ve müşteriler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte ve bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor efendim?
Bodrum başta olmak üzere çevre il ve ilçelerin tamamı ile General Kilit markamızda Türkiye'nin her yerine, 81 iline ve hatta Avrupa ve Asya ülkelerine de ulaşmaktayız.
Hizmet götürebiliyorsunuz. Şimdi özellikle gelen talepler doğrultusunda Bodrum'un tamamına hizmet verebildiğiniz gibi Türkiye'nin birçok iline, 81 iline dediğiniz hizmet götürebilmektesiniz. Yine dünyanın birçok ülkesinden gelen bugüne kadar olan taleplere cevap verebildiğiniz gibi bugünden sonraki taleplerde değerlendirilecek, oralarda hizmet götürebilmektesiniz dediniz.
Tabii ki.
Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşabilecek izleyicilerimiz efendim?
Bize 444 11 80 numaralı servis telefonumuzdan ve yine www.telcom.com.tr adresimizden ulaşabilirler.
Sosyal medya sayfalarınızdan verdiğiniz hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da bir talep gelirse Kendilerine hizmet götürebileceğiz. Şimdi Telcom özellikle gelen misafirlerine ne tür hizmetler sunar biraz açalım efendim. Burada neler sunuyoruz, onlara ne tür hizmetler veriyoruz?
General Kilit markamızda otel kartlı kapı sistemleri ve tamamı cam ve dokunmatik ekrana sahip doorbell sistemlerini satmaktayız. Aynı zamanda Karel IP ve analog telefon santralleri, 200 kW'ya kadar UPS kurulum ve montajları ve sonrası hizmetleri, yangın ve hırsız alarm sistemleri, Wi-Fi sistemler, 30 kilometreye kadar kablosuz solar internet sistemleri, bariyer ve otomasyon sistemleri üzerine yine satış, ürün satış, destek vermekteyiz.
Ve satış sonrası hizmetler vermektesiniz. Şimdi Telcom baktığımızda bu sektörün en iyilerinden biri. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmakta. Yalnız biliyorsunuz sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme var. Özellikle değerli misafirlerinizin, müşterilerinizin ısrarla markanızı ve sizleri tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Bizler öncelikle kaliteden ödün vermemeyi, Türkiye'de kendini kanıtlamış markalarla çalışmaya gayret ediyoruz. Bunun yanı sıra müşterilerimiz bize 7/24 satış sonrası hizmet alabilmek için ulaşabilirler.
Efendim biraz evvel de söyledim, çok yoğun bir tempo ve siz bize zaman ayırdınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ben başarılarınız daim olsun diyorum ve izin verirseniz sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum efendim. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Bodrum Konacık'tan ve sektörünün en iyisi Telcom Bilişim'den seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yıllara dayalı tecrübe, bilgi, birikim, profesyonel kadro ve birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesiyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Muğla, Bodrum, Konacık ve sektörünün en iyisi Telcom Bilişim'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez yoluna bırakıyoruz efendim.